Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Abi bizim yeteri kadar resmimizi Türkiye'den de çektim.
Tamam.
Burada da çektim.
Tamam.
Kaçakçı başıyla yaptım. Size yakışıyor mu?
Peki değilseniz söyleyin bize.
Ne söyleyeyim?
Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı?
Evi mevi boş ver. Siz benim Türkiye'de kaçakçı başı bunu yapan utanmadınız.
Bu ev, bu ev kardeşim hayır. Bu ev nasıl oldu? Bu ev, bu ev nasıl, bu ev nasıl alındı?
Sıkılmadınız mı? O benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum.
Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak.
Bunu, bunu parça parça yapar.
Burada burada. Hadi parçala bakayım.
O parça.
Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım.
Başta seni yap.
Bana bak. Vurma.
Vururum. He.
Ananın, ananın, sen, sen, senin eşşoğlu eşek.
Sen
Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu çocuğu.